Başta kurucu önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını da minnet ve şükranla anıyoruz. Bu programın temelde sadece Zeytinburnu'nu ve kentsel dönüşümle ilgili meselelerimizi ilgilendirdiği için ilden hatip istemedik. Saadet Partisi olarak biz bu programı düzenliyoruz ama dedik ki mesele Zeytinburnu meselesi, mesele Zeytinburnu'nun meselesi, mesele bizim meselemiz olduğu için toplantının adı Zeytinburnu toplantısı olarak biz kendi içimizde adlandırıyoruz. Buradaki program bir hatip sunum yapacak, diğerleri dinleyecek gibi değil. İnteraktif bir program. Aslında bir çalıştay, adı da öyle. Çalıştayda herkesin fikrini beyan edeceği, herkesin değerli gördüğü fikirlerini ortaya sunacağı bir program hedefliyoruz. Amacında da sonunda bir rapor tertip edip bunu mevcut yönetime, e, belediye yönetimine, e, hatta Ankara'ya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunmayı düşünüyoruz. Buradan çıkacak fikirler, her birinizi ben yakından tanıdığım insanlar da var, e, tanıştığım insanlar da var. E, her birinin kıymetli fikirleri olduğunu ben biliyorum. Buradan bir hayırlı sonuç çıkacağını da temenni ediyorum. Bu noktada bizim uzun yıllardan beri tanıdığımız, seçimlerde de kendisinden istifade etmiş olduğumuz, bugün belediye meclis üyesi Adem Uluocak sunum yapacak. Programın amaçlarından biri şu değil, mevcut belediyeyi yermek, mevcut belediyeyi kötülemek değil. Bizim öyle bir kaygımız bugünkü toplantıda yok. O biraz daha siyasi bir durum. Biz Zeytinburnu'nu nasıl yaşanılabilir hale getirebiliriz? Kaygımız, derdimiz bu olacak. Rahmetli Necmettin Erbakan hocamızın yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya düzeni diye bir sloganı vardı. Hepiniz hatırlarsınız. Biz de buna Zeytinburnu kapsamında yaşanılabilir bir Zeytinburnu ifadesini ekleyerek programımızın açılışı yapmış oluruz inşallah.
Burada gördüğümüz bir Zeytinburnu haritası. Zeytinburnu bizim için jeopolitik olarak çok güzel bir konumda. Liman projesi falan da gelirse Zeytinburnu'nda bir ticaretin tekrar renkleneceğini göreceğiz diye düşünüyorum. Ticaretin olması çok önemli. Ticaret olmazsa yapılan yapıları hem yap- yapmak hem de satmak mümkün olmuyor. Ee, bu durum bizim için önemli. Zeytinburnu'nda elli sekiz tane ana caddemiz, dokuz yüz yetmiş bir tane de sokağımız bulunuyor. Bu sokakların birçoğu ara sokak, sadece bina giriş çıkışı için kullanılan, mevcut yapıların pencerelerinin baktığı, ticaretin olmadığı sokaklardan oluşuyor. Bu sokakların biz daha derli toplu toplanmasını, bunların bir ada ve adalar bazında yapılmasını ve yeşil alanı, otoparkı olan kentsel dönüşümün gerçek manada bir şehircilik ilkesine yakışır bir şekilde yapılmasını arzu ederdik. Öyle arzu ediyorduk, öyle hayalimiz vardı. Zeytinburnu da böyle bir yenilenme olsun diyorduk ama Zeytinburnu'nda şu anda çok hızlı bir şekilde parsel bazında birli, ikili, üçlü parsellerin bir araya gelerek binalarını yenilediğini ve bu binaların hızlı bir şekilde yarısı bizden kampanyası çok ivme kazandırmış durumda. İnsanlar birlikte hareket etme duygusunu kaybetmiş. Aynı binada merdiven otomatiğini, asansör parasını ödeyemeyen, aidatlarını ödemeyip karanlıktan inip çıkan insanlarımızın olduğunu biliyoruz. O yüzden daha ivme kazandıralım, ne yapılabilir diye düşünelim istedik, düşündürelim istedik. Bir gün akşam yattığımızı düşünelim ve sabah kalktık, Zeytinburnu'nda yenilenmemiş hiç bina yok. Tamamı yenilenmiş, parsel bazında yenilenmiş. Fakat bir şey eksik. Akşamleyin buradaki insanların birçoğunun arkadaşının burada oturduğunu biliyorum. Eve geldiklerinde arabalarıyla türbe gibi sokaklarda dolaşıyorlar. Araçlarını bırakacakları yer bulamıyorlar. Bazen arabanın içinde bekliyorlar. Birisi çıktıktan sonra onun yerine giriyorlar ve bu şekilde tamamlıyorlar. Zeytinburnu'nda trafiğe kayıtlı araç sayısı Zeytinburnu'ndaki sokaklarımıza çift sıra dizdiğimiz zaman sığmıyor, yetmiyor. Zeytinburnu'nda beş kilometrelik bir alanda yaşıyoruz. Yaklaşık üç yüz bin nüfus, resmi nüfus. Ama bana göre bu nüfusta herhalde günlük ticaretle birlikte beş altı yüz bini bulan bir nüfus oluşuyor bununla ilgili. Bu mevcut durum analizini yaptıktan sonra dönüşümde kullanılacak alanımız var mı yok mu? Bunlar ne zaman kullanıldı? Bunların altından hiçbir zaman geçmeyeceğiz. Bunların üzerinden geçmeyeceğiz. Geçmişte yapılan projeleri fazla irdelemeyeceğiz. Yapıldı. İşte Kiptaş yaptı, TOKİ yaptı, o yaptı, bu yaptı falan ama yapılan yapıldı, artık oraya geri dönemeyeceğimiz için biz bundan sonra ne yapabiliriz? Ona bakmamız gerekiyor. iki bin yirmi yılında bir metrekare inşaat iki bin liraydı. Bugün yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz bin lira fiyat veriliyor. bir metrekare inşaata geldiğimiz durumu hayal etmeniz için söylüyorum. İnşaatçıların en büyük e, problemi satış meselesi. Satış meselesi e, bankadaki mevduat faizine de yenilmiş durumda. Bugün Zeytinburnu'nda beş milyonluk bir dairenin bir aylık mevduat getirisi yaklaşık iki yüz bin T L. Adam beş bin, beş milyona daire mi alayım diyor, iki yüz bin liraya mevduata faize verip her ay paramı mı alayım diyor veya üzerine mi koyayım diyor. Bu yüzden satışla ilgili de problem var. Şu anda inşaatın hızlı gitmesindeki tek sebep devletin vermiş olduğu yarısı bizden kampanyasında insanların sekiz yüz yetmiş beş hibeyi ödemeyip diğer sekiz yüz yetmiş beşi iki yıl sonra on yıl vadede aylık taksitleri altı yedi bin liraya gelecek şekilde ödemeleri, artı üzerlerine birer katkı verebiliyorlarsa veya parsellerini birleştiklerinde üzerine kat çıkıyorsa bununla ilgili çok hızlı bir süreç var. Fakat bu hızlı sürecin içerisinde bazen gözlemliyoruz. Aynı sokakta on tane bina yıkılmış olabiliyor. Kimisi yan yana, kimisi karşı karşıya, kimisi aralıklı. İşte iki binayı yıkıyorlar, ondan sonra iki bina bırakılıyor, iki bina daha yıkıyorlar. Biz bunların bir düzen şeklinde yıkılmasını ve bunların bir geometrik, geometrik şekilde bir e, parsel oluşturulmasını ve bundan sonraki süreçte de hiç olmaz ise, hiç olmazsa konut bölgelerinde otoparklı binaların yapılması yönünde bir isteğimiz oluşacak. Beşterzi Mahallesi'nde otopark parklanması yüzünden insanlar silah silah birbirlerini vurdular. Arazi üretmemiz lazım. Kentsel dönüşümde bu yapıları desteklememiz lazım. Maltepe bölgesiyle ilgili bir plan notu değişikliği oldu geçmiş dönemlerde. Maltepe bölgesi genel olarak işte on bin metrelik, yirmi metrelik fabrika arazilerinden oluşan parsellerden oluşuyor. Geçmişte yapılan planlarda bunlardan düzenleme ortaklık payı kimisinden yüzde beş kesilmiş, kimisinden yüzde otuz kesilmiş, kimisinden yüzde elli kesilmiş, düzensiz bir şey yapılmış. Son geliştirilen plan notuyla birlikte Maltepe bölgesindeki bütün parsellerden yüzde kırk düzenleme ortaklık payı kesildi. Ve bu düzenleme ortaklık payı kesilirken de kesileceği zaman da ibare şöyle: kentsel dönüşüm adı altında rezerv alan oluşturmak ve riskli yapıların dönüşümünde kullanmak üzere düzenleme ortaklık payı da alınacak diye. Belediye orayı sosyal alan yapabilir, belediye hizmet alanı yapabilir, sağlık ocağı yapabilir ama bir de şehir içindeki binaların yenilenmesi için de katkı da sağlayacak işler de yapabilir diye bir şey yapmıştık. Geldiğimiz durumda biz artık, ben kendi şahsıma dedim ki bu iş nasıl olacak? Bizim hayalimizdeki kara kalem bir Zeytinburnu çalışmamızdı. Ben seçim zamanı Levent Başkan ve başkan adayımız geldiğinde ben dedim ki benim böyle bir hayalim var dedim. Benim hayalim şöyle dedim. Burada dokuz yüz yetmiş bir tane sokak var ama bu sokakların çoğu kullanılmıyor. Sadece araç park ediliyor. İnsanlar bina girişi çıkışı yapıyor. Bizim bu kadar sokağa ihtiyacımız yok. Kırmızıyla taradığım sokaklar kalırsa buralarda öyle ya da böyle asgari müşterekli ticaret var. Tamam mı? Diğerlerinde ara sokakta yani bakkal dükkanı var, tamam terzi var ama çok da önemli değil. Gördüğünüz gibi şurada bir adalar bazlı bir proje olduğunu düşünün. Bu projenin tam ortasında altında otoparkı olan, üstünde parkı olan ve insanların bir çırpıda araçlarını park edeceği, etrafının da dönüşüm için çok rahat bir şekilde hızlanarak dönüştürebileceği bir plan kara- karalamıştım ben. Dedim ki bu kadar sokağa ihtiyaç yok. Bu sokakların alanlarını topladığımızda ortada insanların kullanabileceği otopark alanı, yeşil alan, okul alanı, bunların hepsini çıkartmamız lazım. Çünkü nüfus artacak. Bu artan nüfusa karşılık bizim mutlaka okul alanı çıkartmamız gerekiyor. Mevcut durumumuz riskli, yoğun, sıkışık bir düzenimiz var. İhtiyaçlarımız yeşil alan, otopark, kreş, oyun alanı, çocuk spor alanı, yürüyüş alanı ve eğitim alanları. Bizim önerimiz bu şekilde bir bütüncül planlamayla böyle bir ada ve adalar bazlı bir planlama istiyorduk. Ama bu muhtemelen iradeye bağlı. İrade isterse bunu gerçekleştirebilir. Çünkü genel olarak Toplu Konut İdaresi ve Kiptaş'ta büyük firmalarda boş arazide inşaat yapmayı seviyorlar. Yani vatandaşla birebir muhatap almak, vatandaşın yerini yapıp onlarla istişare etmek zor geliyor. İrade meselesi. Bizim istediğimiz Arzu ettiğimiz, olmasını istediğimiz bir dönüşüm çerçevesi, yollardan gelecek olan payları ilkokul, ortaokul, lise, cami, dini tesis gibi alanlarda kullanmak, yeşil alanı ve otopark olan bir yapılaşmayla karşılaşmak istiyoruz. Bir makul çoğunlukla dönüşüm. Bu sözü bundan sonra çok sık duyacaksınız. Makul çoğunlukla dönüşüm ne demek? Ee, anlaşmaya yakın insanların devam ettiği, bölgede iş yapan müteahhitlerin, mevcut müteahhitlerin onların bir çırpıda yapabileceği, metrekaresi de çok fazla büyütmeden yedi yüz elli bin metrekarelik alan içerisinde düzgün geometride şu anki mevcut hibe ve kredi şartlarının da kullanıldığı içinde, e, otoparkın da içerisinde yapıldığı bu projeler yapılabilir. Konut binası olduğu zaman otopark yönetmeliği bize daha farklı bir değişiklik öngörü sunuyor. Altında dükkan olursa otopark sayısını arttıracak bir yönetmelik var. Bu yönetmelikle ilgili durum belki önümüzdeki günlerde otopark ihtiyacı çok elzem duruma geldiğinde ben değiştirileceğini de düşünüyorum. Benim söylediğimi Cemil abi anladı. elli metrekarelik bir dükkana otopark istiyoruz. beş yüz metrekarelik dükkan var altında. beş yüz metrekarelik dükkana on adet otopark gerekiyor. E, otopark daire, yukarıda daireler de var. E, adam beş yüz metrekarelik dükkana sadece çalışanlar var. Çalışanlar geliyorlar araçsız. Ya, yukarıdaki daire sahiplerinin otoparklarında dükkan sahibi almış oluyor. Bu şekilde otopark sorunu çözülemiyor. Çözümsüzlüğe gidiyor. E, mahalle kültüründen kopmadan tekrar yaşayabileceğimiz otopark sorunu çözülmüş. Geriye geldiğimizde minimum aidatla Zeytinburnu insanı buradan gitmeden tekrar yaşanılabilir güçlü bir Zeytinburnu yapılabilir. Onu söylemek istiyoruz. Ben toplantıya katılanların hepinize teşekkür ediyorum.
Bizler plancıyız. Yani biz hem planlama eğitimi aldık hem mimarlık eğitimi aldık. bin dokuz yüz seksen altıda okulu bitirdiğimiz zaman Zeytinburnu'nun durumunu hemen tabii analiz ettik. Zeytinburnu'nun durumu ortada biliyorsunuz. Mevcut parsellere göre bina yapmak suretiyle bir imar planı geliştirildi. Plan notunun en önemli maddesi şuydu. Mevcut durumu kağıda aktardık. O günün ekonomik şartlarına göre Zeytinburnu'nu yenilemek gerçekten imkanımız yoktu. Özal geldiği zaman işte dedi ki Zeytinburnu hemen e, mutlaka iyi bir plana geliştirmemiz lazım ama önce tapular verilecek, sonra planlama. Ama bizim insanlarımızın imkanları çok kısıtlı olduğu için adamın bir arsası var, çocukları var. Diyor ki bir kat daha üstüne koyun, bir kat daha üstüne koyarak onları ev sahibi yapmaya çalıştık. Bu projelere imza attık. Zeytinburnu'nda benim beş yüz elli sekiz tane proje imzam var. Hepimizin burada e, günahı var, suçu var. Deprem olunca bizim İstanbul kentinin nazım imar planı yok. Uygulama imar planları yetersiz.
Biz bunu nasıl düzeltiriz? Çözüm bulamadılar. Siyasi irade buna karar vermesi gerekiyor. Bulamayınca İstanbul Şurası yapıldı. Arkasından biz nazım planların yapılmasına katıldık. Ben de Mimar Odası adına genç mimar olarak katıldım. Tabii sonuç olarak yapılan nazım plan daha sonra onaylandı. Ama istediklerimiz yine olmadı. Siyasi irade mutlaka planı kesip biçiyor, doğruyor, tavana şeye asıyor, teleye koyuyor. Peki bugün gelinen nokta deprem olduktan sonra dedik ki bir musibet bin nasihattan daha iyidir. Mutlaka bu kadar insan kendi çoluğunu çocuğunu ölümünü yol açacak bir yapıya devam ettirmez diye düşündük. Ama ben on sene mimarlığı bıraktım. Daha sonra iki bin sekizde işi ele aldık. Dedik ki Zeytinburnu'na mutlaka iyi bir plan yapması lazım, yapılması lazım. Peki kamuoyunda bununla ilgili yani halkımız arasında bize destek verecek insan sayısı çok az. Siyasiler çözüm, gündelik çözüm peşinde. Oysa bir plan elli sene, yüz sene sonrasının planı olması gerekiyor. Onlara öngörü olsun, vizyonlarını arttırmak için hem İTÜ'de doktora çalışması yaptım, kentsel dönüşüm Zeytinburnu'yla ilgili. Tezimin ismi şuydu. İlk sunumumdan sonra tezi bıraktım. E, sürdürülebilir kentsel dönüşüm modelleri üzerinde Zeytinburnu örneği. Burada neyi amaçlıyorduk? Zeytinburnu'muzun mevcut insanların sahip olduğu değerleri koruyalım dedik. Hatta kentsel dönüşüm yasasının çıkmasında, metropol planlamada bizzat beni davet ettiler ve gittim görüş verdim. Kadir Bey'in telkinleriyle. Şimdi dedim ki bu dönüşüm nasıl olmalı? Bakın madde madde o zaman söylediklerim hepsi tutanaklarla duruyor. Bir, dönüşüm sürdürülebilir olmalı. Elimizdeki kaynakları kendimiz için değil, geleceğin kuşağının, kuşakların kaynaklarını tüketmeyeceğiz. Öyle bir çözüm üreteceğiz ki bu çözüm bizim için olacak ama gelecek kuşaklara da ışık tutacak. Onların, çocuklarımızın haklarını gasp etmeyeceğiz. Onlara yaşanabilir, şeffaf, doğru bir modelle bir dönüşüm yasası, yönetmeliği çıkartıp bu işin önünü açmalıyız dedim. Tabii bunu siyasi irade, iradenin olduğu birçok yerde, görev aldığım yerlerde anlattım. Dinleyenler oldu, dinlemeyenler oldu. Dedim ki, dediler ki bana, madem bu işi çok iyi biliyorsun sen kardeşim, Esenler Zeytinburnu en kötü yeri. Hadi dediler Esenler'e bir plan yap. Altı ay ODTÜ, İTÜ'lü on tane şehir plancısıyla Esenler'e beş yıllık plan yaptık. Büyükşehir'e götürdük. Büyükşehir dedi ki, ha bu üç, iki, iki mahalle, üç mahalleyi biz yapalım, diğerlerini karıştırma. E, plan bir bütündür. Bütünü bozamazsın. Eğer bütünlüğü bozarsak gelişme kaydedemeyiz. Peki ne yaptık? Sonuçta yapılan plan ucundan kıyısından değiştirilerek biz son noktaya doğru geldik. Gelelim Zeytinburnu'na. Zeytinburnu içinde mutlaka ada bazlı Adem kardeşimin de yapmış olduğu çalışmanın daha biraz daha farklısı. Yani biz şimdi iki alternatif düşündük. Bazı bölgelerde biraz büyük adalar, bazı bölgelerde biraz daha küçük adalardan acaba çözüm üretebilir miyiz? Böyle bir planlama yaptık. Kabul gördü ama uygulamada siyasi irade dedi ki biz bu işi yapamayız. Bakın siyaset yapmayalım diyorsunuz ama hayatınızda her şey siyaset. Bakın bu bütün bu toplantılar, tamam bu siyaset olarak ben A partisi B partisi ayırmıyorum. Bir başka parti de gelse aynı şeyi yapıyor. Yani o kadar bir tarafa vurma gibi bir şey söz konusu değil. Orada da görev yaptık, burada da görev yapıyoruz. Ama nedir sonuç? Biz çocuklarımıza iyi bir gelecek verebiliyor muyuz? Bir planlama şu ilkelere göre yapılmalı. Bir, sürdürülebilir olması lazım. Yani doğanın bize vermiş olduğu bütün imkanları maksimize olarak faydalanmamız gerekiyor. Yani nedir? Gün ışığından faydalanmamız lazım. Enerji etkin binalar yapmamız lazım. Otoparkta binalar yapmamız gerekiyor. Yeşil alanı, çocuk parkı olan binalar yapmamız gerekiyor. Bunu sağlamadı yaptığımız hiçbir plan aslında sürdürülemez dönüşüm anlamına geliyor. Şu anda biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Zeytinburnu'nun geleceğini otuz sene, kırk sene geri atıyoruz. Şu anda yapılan bu. Bizim otoparkımız olmadığı sürece, bakın benim oğlum Zeytinburnu'nda otopark olmadığı için gitti, Küçükçekmece'de bir ev aldı, orada oturacak. Neden? Otopark var, sosyal tesis var, havuzu var. Peki fiyat ne kadar fark var? Yüzde kırk fazla ödedi. Peki biz bunu sağlayabilir miydik? Sağlayabilirdik. Siyasi irade güçlü duramadığı için bu işin üzerinde geldiğimiz noktada hepimizin burada bir payı var. Bir dönüşümün planlaması bütüncül olarak ele alınması lazım. Ama irade buna izin vermiyor. İrade diyor ki benim cebimde on lira var, on liraya da çözüm üret. Oysa devlet bu işin içerisinde mutlak olmalı.
Yaşanabilir Bir Zeytinburnu çalıştayı, vatandaşların dilek ve isteklerini dile getirdiği interaktif bir platformda son buldu. Toplantıda öne çıkan fikir birliği, bu çalıştayın genişletilmesi, Yaşanabilir Bir Zeytinburnu vurgusuyla düzenlenen etkinlik, Ortak Akıl Güçlü Şehir başlığıyla ilçede büyük ses getirdi. Saadet Partisi Zeytinburnu'nun hazırlayacağı rapor, başta ilçe belediye yetkilerine ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de sunulması planlanıyor.